Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Hastalığım bayağı geçiyor bugün. Çok daha iyiyim. Altımızda oyuna yeni eklenen Volvo C otuz Polestar var. iki bin on üç model. Şimdi bunu modifiye edeceğiz. Stok makinesini üzerinde tutarak. Aynalar gri arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben o gri rengi çok sevmedim. Muhtemelen onu siyah çevireceğim. Camları da birlikte filmleyeceğim. Onu birlikte yaparız zaten. Önce bence arabayı modifiye edelim. Bu araba önden çekişli. Ve, e, dediğim gibi makineyi bozmayacağız. Zaten sadece bir altı turbo rally motoru var. Ve, e, iki bin beş yüz C C, e, tipik bir, e, on sene önceki Volvo makinesi, beş silindir diye biliyorum ben bunlar. Şimdi hemen makineyi yükseltelim. Şu anda iki yüz kırk yedi beygire üç yüz yetmiş Newton metre torkumuz var. Yapıştır abi. Güzel bir güce çıkacak. Bakalım yol tutuşu nasıl olacak? Merak ediyorum ben de. Tam böyle tam nokta atışı bir güce çıkacak arkadaşlar. Tam altı yüz beygir olacak. Yükle abicim. Yükle aslanım. Evet, altı yüz beygire yedi yüz seksen üç, sekiz yüz Newton metre tork. Daha hafifleyeceğiz. iki bin sekiz yüz C C'ye çıktı hacim. Bas abi. Jantları da belirledim. Dediğim gibi şunları yaptıktan sonra bir gidip aynaları ve camları, cam filmlerini halledeceğiz. iki yüz elli yedi kilo hafifledik. bin yüz yetmiş altı kilo tertemiz abi. Yarış tipi debriyaj. Yarış tipi şanzıman. Şuradan da bir beş buçuk kilo hafifleyelim canım. Spor tip değil. Yarış tip. Evet. Tekerlerde, e, yarı düz yarış lastiğini yapacağım ama tabanlarda maksimum iki yüz otuz beş var. Dört tarafı da iki yüz otuz beş yapıyorum. Geldik jantlara. Jantlar bu aga. Vorsteiner V F N beş yüz bir. Değişiklik olsun arada ya. Ve bu jantları abi on dokuz inçe çıkartıyorum. Güzel de bir offset verilecek şimdi. Tatlı duracak. Bayağı bir offset geliyor. Ve hoş oluyor abi. Basabildiğim kadar da basacağım yere. Burada bildiğimiz tipik şeyler var. Bunların hiçbirini eklemiyorum arkadaşlar. İşte alet bu. Şimdi abi bu aynaları da, e, mat siyah şekilde yapalım. Düzeni kur. Araba bin dört yüz elli altı kilodan bin yüz altmış beş kiloya düştü. Neredeyse üç yüz kilo hafifledik. iki yüz kırk yediden altı yüz beygire temiz. Şuraya bir bakalım. Çok inmiyormuş. Birer santim tam. Olsun abi. Tasarım boya. Aracı boya aga. Bu renk kalsın. Bu renk Volvo'ya yakışıyor. Önce camlarımızı bir filmleyelim. Siyah yapalım. Şimdi aynalara geçelim abi. Aynalarda mat yapacağım dedim.
Bu matlık değil abi. Bence biraz parlak kalsın. Karbon fiber parlak olsun. Sanki bakıyorum tekrar. Mat daha mı iyi ya? Aynalarla falan da uyumlu oldu. Abi direkt e, bütün kapı detaylarıyla vesaire, kapı çıtalarıyla falan daha uyumlu oldu. Ben böyle tutacağım. Canavar hazır. Hava şu an karanlık. Aydınlanır mı bilmem. Ama altı yüz beygir önden çekişli bir C otuz Polestar'ımız var şu anda. Çok tatlı durdu abi. Birer sa-, bir santim daha totalde basabilsek bence efsane dururmuş. Bence çok tatlı durdu. Bakalım nasıl gidecek ve nasıl yol tutacak. Bu araçlar arkadaşlar, e, S kırklar da aynı şekilde, C otuz da aynı şekilde olması lazım. E, bildiğiniz Focus şasisi üzerine yapılmış araçlar. Yani şasisi bir Ford. Makineler de genelde zaten Ford o zamanların. Şimdi yapıştır. beş binden sonra fena sarıyor. Ses güzel bak. dört değil altı değil beş. beş silindirin sesi. Güzel gidiyor. Güzel bir hot hatch oldu. Hmm. Kendini belli etti. Virajda kendini belli etti. Hadi bir otobana gidelim. Olmadı otoban işini uzatmayıp gene yoldan çıkarız. Viraja gelmeden kalkalım, daha da sarsın. Rengi güzel abi. Bu renk zaten yakışıyor abi Volvo'ya. Özellikle bu kasa Volvo'ya. Seviyoruz abi böyle gürleme ile gürlememe arasındaki beş silindir sesini. Farklı ya. İyi sürat. Çok iyi sürat. üç yüz elli diyelim yani biz buna.
Şuna bir emin olalım. Evet, araç altı ileri. Ona emin olduk. O zaman son dişliliğe hiç oynamaya gerek yok. Rampa aşağıda kesiciye takılmadan bu işi hallederiz bence. Abi üç yüz elli bir falan yaptı düzlükte. Çok iyi. Çok iyi ama viraj çok efsane değil. Ama ıı, yol geniş. Görüyorsunuz abi, sağ sol yapıyorum. Çok fazla araba kendini salmıyor. Tabii milim milim yapıyorum. O viraj testine tam emin değilim ama sanki alacakmış gibi hissediyorum ya. üç yüz altmış. Rampa aşağı tabii. Şimdi bakalım, biliyorsunuz dip gaz giriyorum. Hiç elimi gazdan çekmeden abi dalıyorum viraja. Saçma bir test ama böyle alıştık, böyle <laughs> gidiyor. Yani siz karar verin. Hani silme aldım. Oradaki araba da küçük bir strese sokmadı desem yalan olur ama e, aldık mı aldık. Aldık ve dip gazdım. Hiç gazdan çekmedim abi. beş bin iki yüzden sonra falan çıldırıyor. Güzel alet. Sesi, tipi farklı bir araç abi. Sürekli benzer araçlar yaptığımız için. Ağırlığı falan değil. Yani e, sekiz yüz on yedi miydi? sekiz yüz yirmilerde miydi? Ya bir görev arabası olarak e, biraz minimumda kaldı. Ya bir görev arabası bence olmaz. Ama keyfine çıkıp gazlamak için neden olmasın? Neden olmasın? Ufak tefek slalomlarda çok iyi. Çok keskin virajlarda harika değil ama gene iyi. Bir sonrakinden çıkacağım abi. üç yüz elli bir. Biraz sert yapalım. Peki. Peki. Ama gene de e, yani mantıklı ölçüde yaptı abi. Sonuçta üç yüz küsürle gidiyoruz. Gözünüzü seveyim. Yani üç yüzle giderken keskin direksiyon hareketinde araba da kendini salıyor diye laf etmeyelim bir zahmet, değil mi? Tabii ki kafa atacak. Önden çekişli bir araba. Oğlum drift bölgesinde ne işimiz var bununla ya?
İçeriden zevkli. Güzel gürlüyor araba. Senin bir önünden geçeyim ben canım. Ben senin yanından geçerim. Arkadan itişli araba gibi arkadaşlar. Önden çekişli arabada viraja girerken araba yanlamaya başladığında arabayı toplarken pür dikkat olmanız lazım. Arkadan itişli araba gibi toplamaya çalışırsanız ters tarafa kafayı yersiniz. Belli bir alışma süreci diyelim biz ona. Alıştıktan sonra daha kolaylaşıyor. Bakın şimdi keskin bir viraj gelsin göstereceğim. Arkadan itişli gibi toplayacağım, ne olacak? Bak. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Hele bir de el freni kullanırsak ve arkadan itişli gibi toplamaya çalışırsak bak ne oluyor. Gördün mü? Olmaz. O yüzden abi o hareketleri minimumda tutmamız lazım. Arabanın kendi haline bırakmamız lazım. Şu anki gibi. Çok azıcık bir iki dokunuş yapıp bekleyeceksin abi sabırlı bir şekilde. O araba yolunu bulacak. Güzel ama eğlenceli bir araba. Yani e, hakimiyet kısmını biraz şoföre bırakan arabalar sizce de daha eğlenceli değil mi? Bunu hep söylüyorum. Hani bazı rayda gider gibi giden arabalar bir yerden sonra sanki zevksizleşebiliyor. Mesela her zaman söylüyorum bu konuda e, en muzdarip olanlar bir süre sonra sıkılan çok insan oluyor. Golf R'lar. Yani Golf R'ını bırakıp Cupra'ya falan geçen çok oluyor önden çekişte. Güzel de ışığın altındayız. Dur şuraya gidelim.
Tatlı oldu ya. Tatlı oldu bence. Hiç de fena değil. Evet arkadaşlar, şimdiden sizi duyar gibiyim. Bir sonraki seriyi sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bu arada hafta içi şans çarkı videosu gelecek muhakkak. Bayağı bir biriktirdim gene. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Çünkü hiç açmıyorum biliyorsunuz. Açmadan da kaç tane olduğunu genelde göremiyorum. Normal şans çarklarını gördüm. otuz yedi tane falan var galiba. Ama süper şans çarkıyla girişi yaparız diye tahmin ediyorum. Sonraki hafta veya sonraki zamanlarda da normal şans çarkına geçeriz. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.